Arkadaşlar, bir dairede topraklama var mı yok mu nasıl anlaşılır? Ee, bu videoda onu öğreneceğiz. Ee, basit bir şekilde şöyle kontrol kalemiyle e, bir parçada e, kablo var elimizde şöyle. E, bunun iki yöntemi var arkadaşlar. E, ilk yöntemi şimdi size göstereceğim. Ama ondan önce şuradaki uzantıları bir tanıyalım arkadaşlar. E, şunun topraklama olması lazım. Şunlardan birinde faz, birinde nötr olması lazım. Sırası fark etmiyor. Şunları öncelikle tek tek e, kontrol edelim. Şöyle şurayı kontrol ettiğimiz zaman evet elektrik gelmiyor. Yani olağan olarak tabii normalde gelmemesi lazım çünkü. Şöyle birinden e, elektrik gelmesi, diğerinden de nötr olduğu için e, ondan dolayı gelmemesi lazım. Evet, şu anda e, şu ana kadar bir sıkıntı yok. E, neden burayı da kontrol ettim? E, birazdan onu da size e, nedenini açıklayacağım arkadaşlar. E, hemen birinci yöntemle e, topraklama nasıl tespit edilir? E, onu öğreteyim size arkadaşlar. Şöyle kablo var elimizde. Şunu e, faz olan kısma takıyoruz arkadaşlar. Şu kontrol kalemini. E, daha sonra şu kablonun şu kablonun uçlarından birini şuraya, şu arka kısma, diğerini de e, topraklama kısmına temas ettiriyoruz arkadaşlar şöyle. Şöyle temas ettirdiğiniz zaman arkadaşlar ışık yanıyorsa zaten e, topraklama vardır. Yani bu şekilde e, binada veya dairede topraklama olduğunu e, tespit etmiş olduk. Bu birinci yöntemde arkadaşlar. E, ikinci yönteme gelecek olursak o benim pek tavsiye etmediğim bir yöntem arkadaşlar. Şöyle parmağınızı kontrol kaleminin arka kısmına temas ettirip e, diğer parmağınızı da şuraya temas ettiriyorsunuz. Işığın yanmasında bir değişiklik gördüğünüz zaman e, topraklama bağlıdır arkadaşlar. Yani topraklama vardır. Şöyle gördüğünüz gibi belirgin bir şekilde bir değişim var zaten. Ama bu yöntemi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Kabloyla daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Çünkü burası çıplaksa yanlışlıkla parmağınız falan değerse buraya elektrik akımına kapılırsınız. Yani bunu tavsiye etmiyorum. Benim tavsiye ettiğim şudur arkadaşlar. Bu arada bu şekilde e, nötr bağlı mı değil mi onu da tespit edebilirsiniz. Şöyle bir ucu nötre takarak nötrün sağlam, sağlam olup olmadığını bu şekilde anlayabilirsiniz. Işık yanıyor gördüğünüz gibi. Nötrün sağlam olduğunu gösteriyor. E, veya arkadaşlar elinizde bir ölçü aleti varsa e, hiç kontrol kalemiyle falan uğraşmayın. Direkt e, bununla daha sağlıklı bir ölçüm yapabilirsiniz. Şöyle açalım mesela. E, buradan maksimum voltajı alıp şu anda yedi yüz elli olsun. Maksimum voltajı alıp ölçebilirsiniz arkadaşlar bununla da. Şöyle ölçelim mesela. Şöyle problardan birini faza, diğerini de topraklamaya temas ettirdiğimiz zaman evet iki yüz yirmi dört volt falan ya da iki yüz on sekiz falan olur. Şu anda sağlam arkadaşlar. Evet, bu şekilde topraklamanın e, bağlı olduğunu tespit etmiş olduk bu şekilde de.
E, bu arada az önce şurayı niye kontrol ettim arkadaşlar? Yani çok düşük bir olasılık ama hani elektrikçi falan dalgınlığına denk gelmiş. Buraya yanlışlıkla faz bağlamış olabilir. Yani ne olur ne olmaz, e, tedbiri elden bırakmadık arkadaşlar. Şöyle orayı da kontrol ettik. Yani rahat rahat e, çalışabilmek adına burayı da kontrol ettik bu şekilde. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp e, kanalımıza da ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. E, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.